Merhabalar. Bugün birlikte tekrar Minecraft oynuyoruz. Gördüğünüz gibi bugün yine işte Ahmet PvP'nin introsunu oynayacağız biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yeni intro yaptım. Beğendiyseniz yorum atmayı da unutmayın diyorum. Intronun başka bir yerinden başladık ama özür dilerim. Yanlış bir kayıttan olay olmuştur. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün size güzel ama çirkin şeyler göstereceğim. Yapımlar, yapmalar ve güzel eşyalar yaptıracağım ve göstereceğim. Bugün hep birlikte banyo yapmayı öğreneceğiz. Banyo çok kolay bir ev eşyasıdır. Bakın gördüğünüz gibi Ahmet PvP'nin yani texture pack'i. Başka bir ülkede yapan bir insan yani. Hemen yanımıza açık mavi yün alalım. Tabi onun gerekli ismini herkes biliyor. Sonra herkes su kovası alsın yanına. Sonra biliyorsunuz bir basınç plakası. Tabii ki de basınç plakası. Bir piston, yapışkan piston ama. Biliyorsunuz yapışkan pistonlarla öyle itilir. Bir de Allah, bir de gördüğünüz gibi bir de lever alacağız. Hemen banyodan sonra bitireceğiz. Çünkü şarjım çok çok azaldı. Bildiğiniz gibi değil. Hani 15 şarjım kaldı. Yani tablet demişim. Kamera şarj bitince doldurmak çok çok azalıyor yani. Bildiğiniz gibi değil. Bakın. Durun bak. Lan gösterilmiyor mu bunda? Evet, gösterilmiyormuş. Hemen şöyle bir çukur açıyorsunuz. Çok kolay yapım arkadaşlar. Bak bildiğiniz gibi değil. Çok kolay yapımı. Yani. Şöyle şöyle yapıyorsunuz. Sonra şöyle yapıyorsunuz. Hemen yaptıktan sonra bitireceğim zaten. Çok abartmamıza gerek yok. Ve abrakadabra diyoruz. Ve oluyor. <laughs> Gibi değil. Hayır, yapışkan piston değil arkadaşlar. Yanlış bilmişim ya. Çok özür dilerim. Doğru düzgün bir tane piston alacağız işte şöyle. Yapışkan piston değil. Piston alıyoruz. Evet, bunu aldıktan sonra çıkartıyoruz. Şunu şuraya değil. Ah, durun, yine yanlış yaptık galiba. Sanmıyorum. Belki yanlış yapmışızdır. Şöyle şöyle yaptıktan sonra Ha, doğru. Doğru yapıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi de doğru yapıyoruz. Evet, şöyle bir şeydi. Güzel bir şey böyle işte. Suyu da şöyle koyduk mu? Suyu da böyle koyduk mu? Alın size doğru düzgün bir alet. Evlerde çok şey yarıyor arkadaşlar yani. Ha, daha bitmedi. Daha bitti sanmayın arkadaşlar. Daha hiç bitmedi. Ha, böyle miydi? Hadi yanlış mı yaptık ya? Ben de bilmiyorum, yanlış mı yaptık. İnşallah doğrudur. Sanıyorum. İnşallah doğru sanıyorum yani. Allah. Hemen yapsak iyi olacak. Şarjım çok yüzde hemen çok azaldı yani. Bildiğiniz gibi değil arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Bildiğiniz gibi değildir. Yani çok çok azaldı. Bakalım piston işe yarıyor mu? Bakalım. Evet, işe yarıyor arkadaşlar. Zaten şey olmadı zaten. Piston, yapışkan pistona gerek kalmadı. Zaten duruyormuşuk. Şöyle oldu mu arkadaşlar? Alın size doğru düzgün bir banyo. İstediğiniz gibi yıkanın, temizlenin. Ortanızdaki şeyleri sömürün arkadaşlar. Doğru düzgün bir ev eşyası, banyo. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Tabi hesabınız varsa. İyi günler ve iyi oyunlar. Hoşça kalın arkadaşlar.